Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu gösteriyorum. Arkadaşlar, ilk önce Happy Mod'u indiriyoruz. Happy Mod'u indirmediyseniz onu nasıl indirebileceğinizi bir video yapmıştım. Onu da izlemediyseniz izleyin. Sonra Happy Mod'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan izin verlere tıklamışsınızdır. İşte bakın, burada Minecraft var. Minecraft'ın üstüne tıklıyorsunuz ve indir diyoruz. Biliyorum çok uzun sürecek. Onun için biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar da ben videoyu durdurayım. Bu arada arkadaşlar, benim kardeşimin hesabı da var YouTube'da. Orayı da ziyaret etmek istiyorsanız Deniz Tam yazıyorsunuz ve karşınıza çıkıyor. Buraya giriyorsunuz ve kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Kardeşimin de çok fazla videosu var ve abone oldukları Eşref Çetin, Enes Batur ve YBJ. Arkadaşlar burada da fazla, fazla bir videosu yok. Arkadaşlar, sadece birkaç video izledi. Arkadaşlar ve Minecraft'ın yüklenmesine bayağı bir var. Neyse arkadaşlar, bye. Arkadaşlar, şimdi Minecraft tamamlandı diyor. Bunun üstüne tıklıyoruz. Ve burada kur diyor. 58 de varmış. İkisinden birisini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben 58 ediyorum. Balon. Yükle diyoruz. Burada biraz bir iki dakika veya herhangi olabilir. Arkadaşlar, açılınca ben size haber vereceğim. Arkadaşlar, işte bitti, aç ya. Sakın bite basmayın. Bittiye basmayın. Niye derseniz çünkü oyun şey yine olmuş ya da bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, aç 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 ister deyin ister demeyin, bitti dersiniz de yükleniyormuş. Onu unuttuk. Şu işte Minecraft böyle yükleniyor arkadaşlar. Ve bye bye.